Olacaksın. Aşkı kalbime tutuşturan tek sen olacaksın.
Başlattım.
Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya. Kalbimi çalar bu deniz, tadı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar, bırakma. Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya.
Davut abi ispatlayacağım sana Iveco'ya yakışmadığını.
Kalbimi çalar bu deniz, aşk ya.
Hadi kardeşim bekliyorum. At videoyu da görelim bakalım.
Geceye düşer yakamoz ışığında.
Gelecek abi gelecek.
Beni al kollarına sar, bırakma.
Geliyorum, az kaldı.
Beni al kollarına sar,
Murat abi şunun Iveco'sunu bir geç de havasını bir al ya.
Vallahi geç geçmem lazım. Mecburum yani. Yoksa bilmiyorum.
Fark yedi yüz yirmi metre fark var yani çok da değil mi?
Altında ne var şu anda senin? Dur, Murat abinin kullandığı tır ne şu anda?
Volvo yedi yüz elli beygir herhalde.
Abi bas abi Murat abi.
Basıyorum basıyorum şu an.
Oğlum Arda hack mi açtın doğru söyle.
Yok ya normal hız. iki metre fark.
Ama yükleriniz kaç Arda? O önemli.
Yükün ağırlığı ne kadar?
dokuz ton ağırlık.
Benimki yirmi üç ton. Dikkatini çekerim.
Ha, olan Arda var ya.
Adam Volvo var sende, onda yirmi üç
Olsun, arada on dört ton var abicim.
Olsun abi, bende de bu dokuz yüz altmış beş beygir var.
Düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar, bırakma. Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya. Kalbimi çalar bu deniz, tadı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar,
User joined your channel.
Davut,
Efendim?
ne yapıyorsunuz?
Arda'yla Murat abi E T S iki oynuyor, ben öyle takılıyorum. Hayırdır?
Ha, ee, öyle sorun, yukarıdakiler ne yapıyor?
Valla ora karışık galiba. Şu anda The Hunter oynuyorlar en son.
Beni bir atsana yukarı.
Bir dakika.
Ben oraya giremiyorum da o yüzden.
Bir dakika ben bir sorup gelin, tamam mı?
Tamam.
User left your channel.
Murat abi tır peşinde. Gel şu yollarımızdan geçelim gerek yok.
Şu an kaçta gidiyorsun? Ben şu an yüz elli ile gidiyorum.
Yavaş. Yavaşladım abi, ben yüz elli ile bu viraja girersem göz olur.
Olacakları önceden gördüm. Dedim ki boş yere öldüm.
üç bin kırk üç metre Davut abi.
Gecelerden gündüze döndüm.
User joined your channel.
Ama aramızda on dört ton fark var yani.
Can
Efendim?
The Hunter oynuyorlarmış onlar.
Oo, Allah'tan bugün şey oynayacaktık ha. C S G O.
Ya onu Bekocan yazdı. Ona sorun.
Murat abi başladı Davut abi.
Neyse tamam, sağ ol.
Ne oldu Arda?
Patladık diyor Murat abi bazen.
O derece mi lan?
<laughs> Dur şimdi rezil etme beni.
Davut abi niye diyorsun?
Allah illa aç gel oyunu diyorsun değil mi?
Ya Davut şimdi e, aramızda mesafe var. Ayrıyetten on dört ton fark var yani. Gitmiyor kardeşim tırla. Ben ne yapayım yani?
Aynen abi doğrudur ya. Arada on dört ton fark var. Ya iki yüz beygir ama on dört ton sen hafife mi alıyorsun? Senin tondan bir buçuk katı daha fazla o. iki yüz beygire ne olacak ki?
Karşıda elli beşli var mı? Ben ne yapayım?
Ha seni suçlamıyoruz da biz makinaları kıyaslıyoruz abi.
Şimdi boşken bak. Boşken yapsak bilmiyorum ne olur.
Veya ikinizin yükleri eşit olsa, az fark olsa bir iki ton falan.
Yo tırlar e, yük, yüksüz de yapabiliriz. Yüksüz de olabilir.
Eskiden fazla kimsenin yok ya. Beygirler öyle normal
<laughs> yüz kırktan yukarı pek şey yapmıyor. Arda kaç kilometre kaldı?
bin yüz kilometre kaldı herhalde.
Onun yedekli çantası var. O yüzden pek zorlamıyorum.
bin iki yüz.
Kaç?
bin iki yüz. Biraz yavaşla.
Tamam.
Sen vitesi e, ne kullanıyorsun?
Sıralı.
Kararsızlık had safhada, tatlı değnek iki ucu alenen dolaşmaya geçtim seni sevmek düşünce suçu bana ne, ben anlamam işlerim tınmam en ağır suçu çekerim cayır cayır acısını gık demeden aşk
Otomatiği çok nokta kullanıyorum. Normal sırada O yüzden yüksek istiyorum.
kaidesi kuralı yok, cahilidir kitabı yok.
Normal
Aynen.
Adı üstünde aşk. Hadi bismillah başlayalım, tırsmayalım sakata gelmekten kim ne diyor takmayalım. Onların derdi çok bilmekten, çok gülelim çok ağlayalım. Kim ölmüş sanki sevmekten, üç harfliden gelsin ne gelirse korkma çarpılıp bölünmekten. Bismillah başlayalım, tırsmayalım sakata gelmekten kim ne diyor takmayalım. Onların derdi çok bilmekten, çok gülelim çok ağlayalım. Kim ölmüş sanki sevmekten, üç harfliden gelsin ne gelirse korkma çarpılıp bölünmekten.
seksen yedi galiba.
Yokuşu çıktın değil mi? Hafif tatlı bir yokuş var. Köprü falan.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Kararsızlık had safhada, tatlı değnek iki ucu alenen dolaşmayı geçtim seni sevmek düşünce suçu bana ne, ben anlamam işlerim tınmam en ağır suçu çekerim cayır cayır acısını gık demeden aşk bu kaidesi kuralı yok, cahilidir kitabı yok. Adı üstünde aşk. Hadi bismillah başlayalım, tırsmayalım sakata gelmekten kim ne diyor takmayalım. Onların derdi çok bilmekten, çok gülelim çok ağlayalım. Kim ölmüş sanki sevmekten, üç harfliden gelsin ne gelirse korkma çarpılıp bölünmekten. Bismillah başlayalım, tırsmayalım sakata Gelmekten kim ne diyor takmayalım, onların derdi çok bilmekten. Çok gülelim çok ağlayalım, kim ölmüş sanki sevmekten. Üç harfliden gelsin ne gelirse, korkma çarpılıp bölünmekten.
User joined your channel.
User joined your channel.
O Almanca sen var ya dört kişi atıyor.
Bizim aynı istikamette değil mi?
User left your channel.
Abi normal
User left your channel.
Çok bilmekten çok gülelim çok ağlayalım, kim ölmüş sanki sevmekten.
Yarış
Üç harfliden gelsin ne gelirse, korkma çarpılıp bölünmekten, korkma çarpılıp bölünmekten.
Benim biraz Orada da
Aşk.
Rus geçti mi senin yanından bir tane?
Kapandı gözlerin
İki tane Alman geçti şimdi.
ve aktı yaşların. O son bakışına
Geldim.
Abi Zürih tabelasından sağa dön.
indi çatık kaşların.
Zürih tabelasından sağa.
Loş bir ışık vurdu o mahzun haline. Son pişmanlık duyuldu. Koptu alkışların. Oysa oyun olmazdı aşkla. Sözle, bakışlarla, yaşla.
Ne o?
User joined your channel.
User joined your channel.
Yıllar bir anda bitecek be aşk. Bir yanıp sönecek.